Arkadaşlar Clash Royale'de yeniyim diyebiliriz ama bugün Clash Royale oynuyorum. Evet, e, bu şekilde hemen köprüden ilk başladığımızda bırakıyorum kartları. E, bunu yapmak benim için çok önemli. Zaten o şeyle ölür. E, kule şeyinin, yani neydi? İşte vurmasıyla kule prensinin ve öldü. Çok geç söyledim ama. Evet arkadaşlar, bu şekilde dev için Mini Pekka göndereceğim. Bakalım Mini Pekka devi öldürebilecek mi? Göreceğiz. Şöyle. Valkür var. Tamam. Şunu da şuradan. Hedefimiz arkadaşlar bu kulelerin canını bitirerek kuleleri, yani bitirerek kuleleri almak. Sizce Mini Pekka mı daha iyi yoksa Prens mi? Ay pardon, Şövalye mi? Arkadaşlar bu arada oyunda yeniyim. Çok iyi oynayamıyor olabilirim. Ee, ama artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Dev attı. Dev için Mini Pekka atmayı planlıyorum. Attım arkadaşlar, bakalım. Evet, kuleyi aldık güzel bir şekilde. Çok iyi. Dev biraz hasar verdi ama pek bir şey olmaz. Mini Pekka onları tamam öldürüyor. Ee, böyle. Sonra Mega Minyon atıyoruz. Mini Pekka'nın artık canı azaldı ama bravo. Ben bu arada sanırım benim en sevdiğim savaşçı Mini Pekka olabilir. Kulenin canı az kaldı. Hemen şöyle şövalye gönderelim köprüden. Ee, minyonlar. Şimdi o Mini Pekka ne yapacak, o kuleyi mahvedecek. Minyonlar gönderdim artık. Ee, bayağı bir mahvetti harbiden. Biz de diğer kuleyi alsaydık çok iyiydi. Şimdi Valkür için arkadaşlar yine Mini Pekka gönderdim. Silahşör gönderelim deve. Deveye diyeceğim gibi bir şey oldu. Deve yani. Tamam. Güzel. Ee, şöyle burayı da halledersek. Koçbaşı gönderiyorum buradan. Şöyle burayı. Gerçi diğer kuleyi de boş bırakmayalım. Tamam ya, zaten artık e, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört saniye kaldı zaten. Hızlıca güzelce alıyoruz ve artık tamam, kazandık arkadaşlar. Maç bitti. Arkadaşlar destem bu şekilde. Ee, buraya pren, e, bu neydi? Şövalye miydi? Evet, şövalyeyi koymak yerine başka bir kartı mı koysam acaba? Mesela nasıl koyuluyordu? Şöyleydi sanırım. Bu ne oluyordu? Böyle özel bir şey oluyordu sanırım. Buraya mı koyuluyor? Bilmiyorum. Değişik bir şey ama. Neyse, yerlerini yeniden aynı yere getirelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomda böyleydi. Kısa ve bir maçlı olan bir video yaptık. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı sakın unutmayın.